Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere tanıtacağımız ürün Gigablue'nun X3 modeli. Yakın bir zamanda piyasada satışına başlanan X1 modelinin bir üst versiyonu diyebiliriz. Biliyorsunuz X1 modelinde modül girişi mevcut değildi. İkinci tuner opsiyonu mevcut değildi. İşte bu X3 modelinde bu donanım özelliklerini de cihaza uygulamışlar. Şöyle tasarıma baktığımızda Gigablue'nun bu modeli gayet şık bir tasarıma sahip. Tamamen plastik kasadan oluşuyor. Fakat kaliteli bir plastik kasası var. Üst tarafında Gigablue'nun kendi markası logosu basılmış durumda. Ön panele baktığımız zaman gayet yine şık bir tasarım göze çarpıyor. Power tuşu, açma kapama tuşu, kumanda algılayıcı kısmı ve Gigablue'nun tasarımıyla özdeşleşmiş olan ve değişik renklerde işte yanan LED kısım var. Cihazın yan taraflarına baktığımızda soğutma bölümleri, yani havalandırma delikleri mevcut. Arka tarafta donanımını birazdan inceleyeceğiz. Yine diğer tarafında en önemlisi modül girişi mevcut. Üst tarafta modül girişi, alt tarafta da iki tane kart okuyucu bölümü mevcut. Biliyorsunuz Türkiye'de Filbox, D-Smart gibi CAN modüller satılmakta. Bu modüller için bir modül girişli uydu alıcısı gerekiyor. Modül yuvası çok önemli. Biliyorsunuz ülkemizde Filbox ve D-Smart gibi CAN modüller var. Uydu alıcılarında takıp kullanabileceğiniz modüller var. X1 modelinde bir modül yuvası biliyorsunuz yoktu. Bunda en üstte gördüğünüz gibi bir modül yuvası, altta da iki tane kart okuyucu yerleştirilmiş. Donanımına baktığımızda arka kısımda iki tane burada tuner görüyoruz ama ikinci tuner kısmı opsiyonel olarak satışa çıkacak. Yani cihazımız aslında bir tunerli gelecek ama isteyen kişiler dilerse ikinci uydu tunerini veya ikinci kısma hibrit tuner takıp ürünü karasal ya da kablolu yayınları da almaya elverişli hale getirebiliyorlar. Onun dışında hızlı kayıt yapma isterseniz harici hard disk ile eSATA çıkışı mevcut. Yüksek görüntü kalitesi almak için HDMI çıkışı. Üründe iki tane USB girişi var. USB girişinden isterseniz kayıt da yapabilirsiniz, İsterseniz eSATA'dan da kayıt yapabilirsiniz. Üst kısımda da yine 1/100 değerinde Ethernet girişi mevcut. Optik ses çıkışıyla da amfi, herhangi bir ses amfiniz varsa dijital ses kalitesinde ses alabilirsiniz. Açma kapama düğmemiz var ve en son olarak da harici besleme yuvası olan 12 voltluk bir power giriş kısmımız var. Dilerseniz ürünü bir çalıştıralım. Çalıştıktan sonra özelliklerini detaylı bir şekilde inceleyelim.
Merhaba arkadaşlar. Yeni çıkan modelimiz X3'ü incelememize devam edelim. Öncelikle cihazımızı bir açalım.
Cihazımız ilk açılırken cihazımız üzerinde bulunan led ışıkta kırmızı renk yanacaktır. Cihazımız açıldığında ise bu kırmızı led ışığımız mavi renge dönecek. Bu ışık tonlarını dilersek değiştirebiliyoruz da. Aynı zamanda cihazımızı kayıda geçirdiğimizde bu ışık morumsu bir renk olarak yer alacak. Tabi dediğim gibi menüsünden bu ışık renklerini değiştirebiliyoruz. Eğer bu ışık sizi rahatsız ediyorsa veya görmek istemiyorsanız bunu menüsünden de kapatabiliyoruz. Cihazımız 2000 MIPS'lik bir işlemciye sahip. 512 MB RAM, 256 MB'lık da bir flash hafızası mevcuttur. Gördüğünüz üzere şu anda cihazımız açıldı. Menüsü kullanımı bildiğimiz Enigma 2 tabanıdır. Yukarı aşağı ok tuşlarımıza bastığımızda kanal listesi gelmekte veya sağ sol tuşlarımızla da kanalları değiştirebiliyoruz.
İlk kez.
Normal mavi tuşa bastığımızda favori listemiz geliyor. İstersek biz cihazımıza pikonları yüklemedik ama isterseniz pikon yani kanal logolarını da sizler yükleyebiliyorsunuz. Yani menü tuşumuza bastığımızda ise cihazda şu anda orijinal yazılım olduğu için ekstra bir şeyler yapılmadı. Normal eklentileri indirip kullanabileceğiniz eklenti menüsü. Buradan yeşil tuşumuza basarak da eklenti listesini karşımıza çıkartabilir. Buradan istediğiniz eklentileri, uygulamaları da veya skin dediğimiz arayüzleri de cihazımıza kurabilirsiniz. Cihazımızla ilgilenen tüm işlemleri kurulum menüsü içerisinden yapılmaktadır. Video dediğimiz yere girdiğimizde buradan cihazımızın görüntü ayarlarını yapabiliyoruz. Çözünürlük 1080i veya 1080p olarak ayarlayabiliyoruz. Veya ses kısmına geldiğimizde ses ayarı ya da altyazı ayarı veya da otomatik dil seçiminden ilk öncelik vereceğiniz dili ayarlayabilirsiniz. Tuner kısmında ise de buradan da cihazımızın DiSEqC ayarlarını yapabiliyoruz. Mesela tuner içinde gelen mevcut tunerdir. Tuner Bey dediği yer ise de ikinci ekstra takabildiğimiz tunerdir. Buraya isterseniz bir ikinci uydu tuneri veyahut da hibrit tuner dediğimiz kablo karasal yayın tuneri de takabiliyorsunuz. Buradan cihazımızın DiSEqC ayarlarını ayarlayabilirsiniz. İster 4 uydulu, ister 8, ister 16'lı şeklinde veya DiSEqC motorunuz varsa DiSEqC motor olarak da ayarlayabiliyorsunuz.
Sen neyi biliyorsun?
Eğer kanal araması yapacaksanız elle arama ya da otomatik arama menülerinden de bu işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz.
Kerem baktı benimle görüşüp ben de evin tersi bir insanım.
Veya pozisyoneriniz varsa buradan pozisyoner tanımlamalarını da yapabilirsiniz.
Ben çocukluğumdan beri hafta öncesine kadar aşkım canım diyordu ama ben ona asla öyle bir şeyler
Ebeveyn kontrol dediği yer kanallara şifre koyabileceğimiz ekrandır. Burası devre dışı olarak geliyor. İçine girdiğinizde gördüğünüz gibi ebeveyn konusu etkinleştir diyor. Bunu OK dediğimde bizden yeni bir şifre belirlememizi istemektedir. Buraya 4 haneden oluşan bir sayılı bir şifremizi girdiğimizde ebeveyn kontrolümüz aktif oluyor. Bundan sonra kanallarımıza şifre koymamız yeterlidir.
İstiyormuşum gibi söylüyorsa yanlış.
CAM CI modül kısmında modül girişimi ve softcam bölümünün olduğu yerdir. Buradan G bölümüne girdiğimizde eğer takılı bir modülümüz varsa bu modülü görecektir. İsterseniz bir Freebox modülümüzü takalım.
Muhabbetlerini anlatıyordu. Hayatımda Aşkım yok mu falan diyordu bana. Ben diyordum evet. Ben diyordum ki bu şekilde bana konuşma.
Mesajları görmedim ama konuşmalarına şahidim. Telefon konuşmaları. Evet. Sence nasıl konuşmalardı onlar? Arkadaşça konuşuyordu sevgili.
Bakın Feelbox modülümüzü taktık, hemen Sinema TV diye modülümüzü gördü. Eğer sizin de böyle Feelbox ya da D-Smart gibi bir modül üyeliğiniz varsa modülü sadece cihazımızın yanındaki soketinin yuvasına takmanız yeterli olacaktır. Cihaz otomatik olarak modülü tanıyacak ve kanallarınızı izleyebileceksiniz.
Kesinlikle sevgi, duygu.
Eğer modülümüzle alakalı belirli Feelbox için yok ama D-Smart'ta bazı kanallarda şifre istemektedir. Eğer bir şifreniz varsa bunu da C şifresi kısmına girip otomatik şifre etkinleştirdiğinde evet gidip kaydettiğinizde şifre isteyen kanalları artık şifre istemeden otomatik olarak açacaktır.
Konuştuk Kerem'le.
Modülümüzü çıkartalım. Aynı şekilde isterseniz şunun altında kart okuyucu yerleri de var iki adet.
Sorman gerekiyor. Sana acıyanı.
Bu şekilde kartlarımızı da takabilirsiniz.
Zuhal Hanım niye? Evimize alacağımız buzdolabının rengine kadar
Eğer sizin de kullandığınız bir yasal abonelikli bir kartınız varsa bu kartları da kullanabilirsiniz.
Ben tamam bunun arkadaşla konuştum evet ama o zaman çok sorunları vardı.
Şöyle gösterebiliriz.
Babasını kaybetmişti. Onun haricinde duygusal anlamda hiçbir şekilde
Gene cihazımız ayar menüsünden internetten güncelleme de yapabiliyoruz. Bu da kurulum sekmesinin içerisinde yer alan yazılım güncelle kısmına girdiğimizde eğer cihazınızda bir internet bağlantısı varsa otomatik olarak cihaz internetten yazılım sunucusuna bağlanıp oradaki güncel paketleri çekerek cihazı otomatik olarak yüklüyor. Veyahut da USB ile de yükleme yapabilirsiniz. Sistem sekmesine girdiğimizde ise de burada kullanıcının yapacağı ayarlar vardır. Mesela ön panel dediği yere girdiğimizde, LED sekmesi içine girdiğimizde burada LED'i mesela şu şekilde hayıra getirdiğimde cihazın üstündeki bulunan LED ışığının söndüğünü görebilirsiniz. Ben bunu evet gidiyorum. Mesela burada çalışırken cihazın LED'in ışığı mavi mi, yoksa işte kırmızı mı, mor mu şeklinde de ayarlama yapabiliyorsunuz.
Gerçekten aşık olmuş olsaydım Kerem'e bugüne kadar kesinlikle açıklamasını yapardım.
Buradan çıkalım. Burada kayıtla ilgili yapacağınız ayarlar yer almakta. Mesela kayıt yeri dediği yere girdiğimizde işte kaydı USB'ye mi, taşınan hard disk'e mi diye bu şekilde yerlerini de değiştirebiliyorsunuz. Veya cihaz temel ayarlar sekmesi içerisinde otomatik time shift özelliğimiz de var. Buradan da otomatik time shift kullanmak istiyorsunuz. Kanala geldiğinizde otomatik olarak time shift devreye giriyor. Veya diğer ayarlamalarını yapabiliyorsunuz kayıtla ilgili.
Evet, ben bunu
EPG dediğimiz elektronik program bilgisidir. Yani hangi kanalda hangi program oynadığına dair bilgilerle ilgili ayarlarız. A dediğimiz yer eğer cihazınız Ethernet kablosu veya wireless bağlantı yaptıysanız A'nın içine girdiğinizde temel ayarlara girdiğinizde eğer wireless takılıysa VLAN bağlantısı diye ekstra seçenek çıkartacaktır karşınıza.
Her zaman uzak durdum.
Orada da kablosuz ağları tara diyerek de wireless'ınızı bulabilirsiniz. Veya ağ donanım ayarlarına girdiğinizde burada cihazın almış olduğu IP adresini de görebilirsiniz.
Ben o gün şaşırdım yani.
Bir iki güne kadar.
Aygıtlar sekmesi içerisine girdiğimizde şu anda klavye, giriş aygıtı ve HDMI seçim özelliğimiz bulunmakta. Eğer bir hard disk, taşınabilir hard disk falan bağladığınızda buraya ekstra da depolama aygıtı olarak da yer gelecektir. Buradan hard diskinizi formatlama, biçimlendirme işlemlerini de yapabiliyorsunuz.
Ona sormak istiyorum.
Temel ayarların içerisinde cihazın özelleştirme menüsü var. Burada kurulum modu, yani kullanım modu, uzman kullanımı, basit bir şekilde ayarlayabilirsiniz.
Bana bunları
Kanal değiştirme ekranı siyah ekran mı olarak mı değişsin yoksa donarak mı değişsin diye ayarlayabiliyorsunuz. Veyahut da iki tane tuna taktığınızda tuner önceliği ayarlayabiliyorsunuz. Bunları ayarlayabilirsiniz. Mesela zamana girdiğinizde saat dilimini buradan ayarlayabilirsiniz. Mesela buradan İstanbul'a gitseniz eğer İstanbul'u ayarlayalım. Zaman senkronizasyonu kısmında transponder time derse burada uydu üzerinden saati günceller. NTP olarak yaparsanız da bunu internet üzerinden güncellemektedir. Yeşil tuşu da kaydedebiliyoruz. Buradan da yazılım yönetimine fabrikadan dön kısmı var. Fabrikadan dön dersek cihazı komple her şeyimizi sıfırlar. Yazılım yönetimine girdiğimizde ise Flash Online bölümünden internetteki sunucular otomatik bağlanır. Tabi bunun için de bir cihazımıza bir hard disk bağlı olması gerekiyor. Veya imaj yedekli kısmından da bir flash belleğimize, hard diskimize cihazımızın bütün ayarlarını yedek alabiliyoruz. Cihazın diğer en tarz cihazlara baktığımızda ona nazaran daha hızlı olarak çalıştığını görebiliriz. Görüntü kalitesi konusunda oldukça başarılı gözüküyor şu anda.
O zaman bir açıyor.
Şu an Enigma 2 olarak cihaz almayı düşünüyorsanız bunu Gigablue X3 modelini kesinlikle tavsiye ederim. Alabileceğiniz hem fiyat olarak hem de donanım özellikleri hız olarak da kesinlikle en iyi cihaz diyebilirim sizlere.
Onu izleyelim.
Gigablue X3 incelememiz bu kadardır. Bir sonraki ürün tanıtımlarımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Benim oğlum sen de gelmek üzere.